Merhabalar, çok şaşırdım görünce. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Poyraz!
<laughs> Yalnız mısın? Her zamanki gibi. Aradığın delikanlıyı bulabildin mi? Hayır. Ya sen? <laughs> Desene milyonlar gidiyor. Anlaşılan bizi tanıştırmaya niyetin yok.
Memnun oldum, ben de Ali.
Nereden buldun bu yakışıklı delikanlıyı?
Piyangodan çıktım.
Hem yakışıklı hem de şirin.
Dur ya! Ne oluyorsun be Mine?
Erkek budalası karı ne olacak? Ne söylüyordu sana?
Hiç.
Nasıl hiç? Bütün dans boyunca konuştunuz durdunuz.
Ne iş yaptığımı sordu, seni nasıl tanıdığımı.
Bana bak, onunla çıktığını duyarsam gözlerini oyarım, tamam mı?
Tamam, tamam.
İki soğuk meşrubat ver.
Bir su!
Aa, merhaba.
Bir de çay ver.
Günaydın, bu ne güzel tesadüf.
Ben her zaman gelirim buraya. Biraz temiz hava alırım.
Ben de o kalabalıktan sıkılıp kendimi buraya attım.
Mine ne oldu? Ortalıkta görünmüyor.
Evine bıraktım, şu an yalnızım. İster misin bugün beraber olalım?
İsterim tabii, memnun olurum.
Hı? Öyleyse ver elini bana.
Neden bana öyle bakıyorsun?
Yok. Yok bir şey.
Neden konuşmuyorsun öyleyse?
İnanamıyorum. Rüya aleminde yaşıyorum sanki. Bu rüya öyle bir rüya ki anlatamam sana.
Anlatmana lüzum yok. Rüya değil, gerçek bu, inan.
İnanmak bile güç geliyor bana. Fakir bir berberle...
Konuşmaların beni duygulandırıyor. Kendini bu kadar küçük görme. Kısa zamanda hoşlandım senden.
Sadece hoşlanmak mı? Ya sevmek?
Sevmek benim için çok uzaklarda olan bir şey. Hem kısa zamanda erişilmez ona.
Öyle ama...
Şeytan tüyü mü var sende? Bir başka türlü etkiledin beni. Seni seviyorum.
Sevilmek, hem de senin tarafından. Ah, öyle gurur verici ki.
Fakat böyle kaçamak, gizli mi sürecek sevgimiz? Herkes duysun, bilsin istiyorum ben.
Ben de canım, ama önce şu meseleyi halletmemiz gerek, değil mi ya?
Haklısın sevgilim.
Sonra yalnız ikimiz için yaşayacağız.
Bilecekler, görecekler.
Tabii canım, herkes kıskanacak sevgimizi.
Sevilmenin güzelliğini seninle yaşayacağımı hissediyorum.
Güzellik, güzelliğin gerçek anlamı sensin benim için.
Sana yalnız mutluluk vaat ediyorum. Aşkların en güzelini yaşayacağız birlikte.
Sen, ben ve mutluluk. İşte bizim dünyamız.
Tüm kötülüklerden uzak yaşayacağımız, tertemiz bir dünya. Eğer bu hayallerimiz gerçekleşmez, günün birinde aramıza ayrılık girerse ölürüm. Yaşayamam sensiz.
Ölüm, aşkımızın en yüksek noktası. Senden yaşamak kadar senden ölmek de güzel.
Ay canım benim.
Neredesin be Ali?
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Masaj bilir misin?
Oo, ayıp ettim be patron. Vakti zamanında ben tellaklık bile yaptım.
Salih hastaymış, derhal masaj salonuna in.
Oldu, oldu patron. Patron, sıra kimde?
Ben de.
Oo, bakıyorum pek acelecisin.
Öyleyimdir. Vakit kaybetmekten hiç hoşlanmam.
Ben de. Ne bekliyorsun? Girsene.
Buyur demeni bekliyorum.
Ha, buyur öyleyse.
Mersi. Beni beklemiyor muydun?
Bekliyordum ama bu kadar çabuk değil.
Zaman kaybetmesini sevmem. Bir şey aklıma koydum mu elde ederim.
Ettin bile.
Ya Mine ne olacak?
Benim için yalnız sen varsın. Bırak şimdi Mine'yi.
Çok hoşuma gidiyorsun Ali.
Çikolata sevgilim.
Seni sevdikçe severim, gel adım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba abla.
Merhaba, nasılsın?
Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Ali nerede?
Ali şeyde, evde, yani berberde, yani burada.
Ne yapıyor?
Şey yapıyor, saç, maç, taç, yani masaj. <laughs>
<laughs> Ne masajı?
O şeye geçti, yani masaj kısmına geçti.
Neden?
Ben de aynı şeyi sordum patrona. Şey dedi, elinde maharet var dedi.
Ha?
Kadınları rahatlatıyor dedi. Aynen böyle dedi, o dedi.
Ha, demek böyle. Ali'nin işi çok mu sürer?
Ben şimdi çağırırım.
Mersi.